Merhaba arkadaşlar, kanalıma merhaba, hoş geldiniz.
Ne yapacağız biz şimdi Yusuf?
Kumbaramı patlatacağım.
Evet, biz 3 aydır bu kumbarayı biriktiriyoruz.
3 aydır kumbaramı biriktiriyoruz.
Evet. Evet, şimdi bunu patlatacağız.
Evet.
Bakalım içinden ne kadar para çıkacak.
Aynılarını bulup sana vereceğim.
Tamam, biz açtıktan sonra aynılarını bulup sana vereceğiz. Bakalım içinden kaç euro çıkacak.
Yeah.
Yeah, hadi bakalım başlıyoruz.
Çok dolmuş.
Evet, biz şimdi babamızdan yardım aldık.
Evet.
Değil mi? Babamız kenarından açtı kumbarayı.
Kumbaralarım para.
Evet, dök bakalım. Dök, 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 dök. Hepsini dök istersen. Kaldır kumbarayı dök. <laughs> Sen mi attın içine?
<laughs> Evet.
<laughs> Dök hadi dök. Oo, bir sürü. Kaldır dök. Hop. Hepsini dök anneciğim. Çok güzel. Ver bana onu. O tehlikeli. Ver onu bana. Tamam, bitti. Hepsini döktük. Evet, şimdi nasıl sayalım? İstersen kağıt paraları önce ayır anneciğim kenara. Kağıt paraları ben sayayım. Evet. Ayır, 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 ayır. Tamam, alalım kağıt paraları.
Bu da, bu da, bu da, bu da.
Tamam. Tamam, şimdi oradan istersen aynı olanları gruplandıralım, olur mu?
Bu ve bu, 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 bu.
Bak, üzerinde 2 yazanları bir kenara koyacağız. 1 yazanları bir kenara koyacağız. Yapabilir misin?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar, biz paramızı böyle gruplandırdık. Sayması hem daha kolay olsun hem bir görelim diye. Şimdi sayacağız. Değil mi? Burada tabii anne ile baba sayacak.
Hı hı.
Kapat. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi paralarımızı grupladık, saydık.
Evet.
Değil mi? Kağıt paralarımızdan 140 euro çıktı. 2 eurolardan 100 euro çıktı.
Evet. Evet.
50 euro 1 eurolardan çıktı.
Evet. Bu da 12 ya.
Evet, biz topladık, hepsini hesapladık. Bunları saymadık.
Bu da 11, 11.
Evet, hepsi ne kadar tuttu? 312 euro çıktı, değil mi?
Evet.
Güzel para biriktirmişsin Yusuf. Ne yapacaksın bu paralarla?
Oyuncak ay.
Oyuncak, neler ama?
Bebek oyuncağı.
Başka? Sanki böyle bir Spider-Man kostümü sözümüz vardı.
Spiderman kostüm de alacağım.
Evet, başka ne alacağız?
Unuttum.
Unuttun mu alacaklarını? Oyuncakçıya gidince hepsini hatırlarsın.
Evet.
Evet, hadi bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, bol kalpli, öpücüklü. Bay bay, sizi seviyoruz.
Bye bye.